Evet arkadaşlar, bugün Dying Light'tayız. Dying Light oynayacağız bugün. Yanımda mübarek bir şahıs, her zamanki gibi Pesimist var. Merhaba Pesimist. Pesimist merhaba.
Merhaba arkadaşlar. <clears throat>
Ne oldu, bir ara sustun, sesin gelmedi.
Sıkıntı vardı, hallettim onu. Sıkıntı yok şimdi.
He, tamam, şu oyunun sesini biraz ben kısayım abi, bekle.
Ben
Birbirimizi duymamız lazım. Tamamdır abi, gidebiliriz. Gidebiliriz abi, hazırsan. Evet Pesimist.
Şey,
Heh.
evet. Değil.
Nasıl yapıyoruz?
Yardırıyoruz abi.
Yardırıyor muyuz?
Aynen abi. Gel gel. Gel. Serinin ilk videosu. Ben aradan gidiyorum ama sen yetişirsin değil mi?
Aslında ilk yetişirim. Aslında ilk videomuz şeyde de, Forest'te de. Forest'te de belki ilk olarak atabiliriz de.
Belli olmaz. Ya, Dying Light senin ilk videosu. Yani öyle söyleyeyim.
Aynen aynen. Yalnız ben sesi otomatik yapmadığımdan dolayı devamlı basmak durumunda kalıyorum. Çok sıkıntılı bir durum.
Keşke öyle bekleyebilirim yani. Olacak çünkü.
Şuraya bir gidelim, ondan sonra ayarlayacağım onu.
Safe house burası. Güvenli bölge.
Tamam abi, burada bir bekle abi.
Tamam. Gel içeri gel. Şuradan günlük şu şey verelim.
Ben hemen geri açacağım videoyu, bekle. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Başlayalım.
Sesi otomatik yaptım. Bu sayede daha da çok şey yapacağız. Bu arada Pesimist, yan görevlerden başlayalım abi bence.
Yan görevlerden.
Evet.
Sen bilirsin.
Normal orijinal görevleri herkes yaptı. Biz bir yan görevlere el atalım. Yavaştan şeye gidelim.
It's been 3 months now. When would they let us out?
Tamam.
Ben şurada bir görevlere bakıyorum. Şurada bir para var.
Come here.
Ha, burada satıcı varmış.
Got a special deal for
Yan görevler yukarıda mı burada mı var acaba?
Easy.
Ya mesela şunu alabiliyor muyuz?
Hele.
Şu adamın üstüne gel, F'ye bas, hangisinde çalışsa.
Yok.
Whoa, whoa, not so fast.
Bence yukarı bir çıkalım, ondan sonra aşağı ineriz.
User joined your channel.
Gel abi, yukarı çıkalım.
Çıkalım abi.
Yukarıda büyük ihtimalle yan görev olacak.
I finished my job for Spike. Hope I did enough.
Oyun hakkında bir düşüncen var mı?
You were moved.
Ne düşünüyorsun?
User joined your channel.
Oyun Harran'la geçmesi ilk başta beni etkilemişti. Tabii sonra hüzün oldu. Yani Haran böyle bir Haran.
Harran'la alakası yok.
Yani beklemedim.
Yan görev yok gibi gözüküyor abi.
Şu adamların üstüne gel.
Harbiden.
Yani yan yere daha çok bu dışarıdaki şoplarda falan oluyordu ya.
Aynen, gel dışarı çıkıyoruz abi. <laughs>
Ha, çıkalım ya.
Evet. Harran'da oyun Harran adı üstünde geçiyor. Harita Harran olarak geçiyor. Ancak Harran'la alakası yok.
I finished my job for Spike.
Harran'da deniz yok amına koyayım.
Hope I did enough. If we don't get some more Antizin, then the whole tower's done.
Yani değişik bir mevzu. Neden böyle yaptıklarını bilmiyorum. Harran'a gelip görmemişler. Harran'da oyun yapıyorlar. Bu arada oyuncumuzu, yani oynadığımız oyunu seslendiren kişi Assassin's Creed Ezio'yu seslendiren kişiyle aynı kişi. Adını tam bilmiyorum. Çok güzel bir adı vardı. Gidelim abi. Şuradan bedavalar vardı. Onları alalım da.
Bunu bedavalar al.
Ben bedavaları aldım abi. Satın alınacak bir şey varsa dur ben de alayım.
Come here. I've got a special deal for
Para yok ki.
you.
Au, para yok. Arada bir zombi öldürek o zaman.
Yapalım çıkın.
İki tane bende medkit var la, yeterli olur. Zombilerden para falan kazanırız, bir şeyler yaparız.
Bende de var.
Aşağıdayım.
Geldim.
Şöyle şövalyeler gibi yoldan yürüyerek zombiler gele gele vura vura öldürelim şunları abi.
Metin de diyorsun. İyi yapıyorsun.
He he. Şövalye ne ya? Yeniçeriyiz biz. Yeniçeriyle harbiden yani kötü bir örnek oldu.
Şövalye mi?
Kötü bir örnek oldu. Evet. Sen birine daldın, sıra bende. Selamünaleyküm bacım. Düştü lan hemen.
Kafalarına çalış.
Evet, kafasına vur.
Vur yerde kendine vur.
Yandan biri geliyor. Yani öldü. Selamünaleyküm. Biri üstüme üstüme geliyor, terbiyesiz. Kafasına vuracağım seni. Hah. Topla abi, topla topla topla. 50 dolar. 15 dolar. Topla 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 topla. Bunu toplayamıyor. Oğlum bunu nasıl öldürmüşsün lan? Hiç para bile toplanmıyor.
Evet.
Tamamdır. <clears throat> Hele bir oraya bir gidelim de görevi yapalım mı?
Şuraya gidelim istersen görev yerine. Bir orada şey yapalım.
Yapalım görevi. O görevi yapmazsak yan görev gelmiyor büyük ihtimal abi.
Yapalım. Aynen. Yapalım ki yan görevler açısından.
Hey, distance from Rise's mate.
Aynen. Evet, geldik.
Spike, what's up?
Spike what's up dedik. Spike ne haber diyoruz.
Hızlı geçiyorum buraları.
Shit, is he okay?
He's alive.
Hey diyor, sen okey misin diyor.
But you need to get back to the tower. Jade called all the scouts in.
Hey diyor. She old mold word diyor.
That means you.
Derken öyleymiş. Evet, konuyu anlamadık, bir yere gideceğiz.
You seem a little bit under the weather.
Spike da bedava şeyler veriyormuş.
Evet.
Onları da al.
Şimdi
Bu Spike şeye benziyor. Araba benziyor. Araplara benziyor. Helal olsun. Ama ismi Spike.
zaten evet oraya gideceğiz. Nasıl gideceğiz? Şöyle gideceğiz.
Şöyle gideriz. Gideriz ya, sıkıntı olmaz. Arabalardan arabalara hop. Va. Nereye gidiyorsun? Ha, oraya zıpladım. Ben de oraya zıplayayım. Ben de öyle yapayım. Evet. Evet. Allah. Düşüyordum. Düşmedim.
Evet çıktım. Ben çıktım.
Evet, sen çıktın, sıra bende. Tamam. Şimdi neredesin sen? Ha? Görev orada mıydı lan?
Yukarıdayım.
Evet, geldik. Heh.
Evet şimdi rapor vereceğiz.
Evet, şu an rapor vereceğiz. Rapor verirken her taraf beyaz oluyordu değil mi?
Crane here.
Report.
Hı hı.
I'm about to have a meeting with the tower's leader.
Diyor ki Tower'da diyor, kulede diyor, şey var diyor.
Acknowledged. Confirm his identity and contact us immediately.
Bir şeyler buldum diyor. Çok çılgınca şeyler diyor. Ama diyor ak no bilmem ne diyor. Arada bir bize rapor etmeyi unutma diyor. Öyle dinledik. Evet, devam edelim abi. Ha, düştün mü lan? Ha.
Hı hı.
Kuleye tekrar mı çıkıyoruz lan? Hayırdır?
Hı hı.
Oho, çık da çık.
Rapor edeceğiz de çıkıp.
You can't trust anyone in this world.
Ne oldu lan? Otomatik bindi.
Ben bastığım için sen de otomatik
Sen mi bastın? He, pardon.
Brecken's mission failed.
Oyun çok çılgın olduğu için yetişemiyorum abi ya.
Jade called a meeting in the tower.
Hakkını helal et yani bu konuda.
mesela.
Oyun çok çılgın ya gerçekten. Zombilerin kafasını ezmek var ya. Lanet olası zenciler.
Bu oyunun zombi modu yalnız daha güzel. Zombi olup geceleyin insanları avlıyorsun.
Aynen onu 3-4 kişi olduğumuzda deneriz. Aha, burada yan görev varmış. Bu arada bunu unutma. Timur'da.
Good job out there, 31.
Timur'dan alacağız. Şimdi değil.
I mean Crane, right?
Evet. Bize numaramızın 31 olması lazım.
Ne oldu?
Numaramızın 31 olmasına baktım da.
Why didn't they let him go?
Bu da mı girecekti?
Ha, numaramız 31 abi. Yapacak bir şey yok bu konuda, gerçekten sıkıntılı bir durum ama. Ha merhaba. İçeriye sokmuyor musun? Ha.
Ben şu sigarayı falan satıyorum adama bu arada.
Ha ben de satam. Sigara var. Varsa satarız kardeş. Ama yok, ben kullanıyorum. Sen kullanmıyorsan sat. Ben niye satıyorum? Kullanan niye satsın değil mi? Abi bu arada yan görevi mi alsak biz ya? Yan görevi sen aldın mı yoksa lan? Quest diyelim.
Ben mi aldım sen mi aldın?
Bir şey almışız ama. Awakening. Yok yok, ilk şunu yapacağız. Dur, kuleyi halledelim, ondan sonra yan görevler yaparız. Abi yukarı çıkıyoruz tahminimce. Yok. Burası burası. Evet, open dedik.
Ben
Crane.
Kapıyı açtık.
geçeyim mi yoksa?
Aa, kız geldi.
Listen, Brecken and a team of runners went after an airdrop last night.
Jade. Beni dinliyor.
He lost the rest of his team to biters, and then Rais's men ambushed him, beat him to a pulp, and stole the drop.
Geçen gece diyor böyle bir şeyler oldu. Race diyor. Ambush diyor. Oğlum diyor. Drop diyor.
Now Brecken wants to go after the next drop himself, but we can't let him, and you've got to back me up, okay?
Düşürdü diyor. Now breaking the forest and you got. Benim geri dönmemi bekle bekle, tamam mı diyor.
You can't even walk straight.
Tanrım lütfen yardım ol diyor.
We need you alive, you idiot.
Tanrı sizi, Allah bizi korusun bu arada.
Okay, we're going in.
Okey, bir goyun diyor.
Act confident.
Benim arkamdan ayrılma diyor.
Brecken?
Tamam. Bırakın Lina.
Lena?
Lina hemşire.
Maybe you can get through to him.
Belki sen onu durdurabilirsin diyor.
Jade, who's
Yine
Jade diyor.
your friend?
Arkadaşın kim diyor.
Kyle Crane.
Ben Kyle Crane'im diyor.
Look, Brecken, the last thing we need is for you to go back out there.
Brecken bak diyor. Bak diyor.
We can figure out another way without jeopardizing you.
Bak. Akıllı ol diyor. Bak. Right Crane. Doğru değil mi Crane diyor.
Right, Crane?
I'll go. I'll do it.
Doğru, doğru, doğru.
Right, yes.
Haklısın diyor. Evet diyor.
Crane will go. He'll be happy to.
Yes diyor. We happy diyor. Mutlu musunuz diyor. Oo, buzdolabını çarptı.
Jesus.
Sinirlendi.
No offense, friend, but you're as green as grass.
Jesus dedi. Hazreti İsa dedi.
You can't just...
Oo.
Crane will manage.
Crane'i dövecek.
He'll start in the right spot.
Bizi dövecekti.
And Lena's right, you need to be here taking care of the towers, convincing them the world's not over yet.
Jane önüne geçti. Erkek sen dövsene oğlum bize.
daha 15 tane zombiyle savaşmış.
Oh,
Sen mi şey yapacaksın?
Abi ve 15 sene zombiyle savaşmış olabilir.
maybe one more try before we go to Rais.
Allah Allah.
Yeah.
Rais diyor. Rice'la dövüşsün erkekse diyor.
Okay, fine.
Bize Rice kim lan? Merhaba. Elini uzattı.
Bu şerefsiz.
Elini verdik.
Crane.
Maskeli şerefsiz.
He. Crane. Ha, Jane'le gidiyoruz.
Jade.
Tamam, Jane önümüzde savaşsın.
Sure.
Biz hemen arkasında duralım onun.
Head for the cauldron, I'll be in touch shortly.
Sıkıntı olmaz. Herkesi yerle bir edebiliriz.
Bak soldaki trende şey vardı. Jane vardı.
Look, there's
Evet.
Aha, Luke dedi.
something else we need to discuss.
Diyor ki bak diyor.
Brecken was hurt pretty bad out there.
Oo diyor. La oğlum diyor. Buralar diyor.
Worse than he wants people to know.
Şey diyor. İnsanlar ölüyor diyor. Sen ne işin var burada diyor ya.
He took a blow to the head.
Oğlum bak diyor. Kafana dikkat et.
Now he's starting to have seizures, and I don't have any Loratrax.
Başlıyor diyor. Season diyor.
Yeah, I doubt anyone does.
Loratrax diye bir şey varmış. O başlayacakmış. Antezin lazımmış bize diyor.
Anti-seizure drugs were being passed out like candy when the infection first started.
Antezin olmazsa diyor ben öleceğim diyor. Bana antezin ver diyor.
And the stores ran out weeks ago.
He, sigarayı içerken evet bu doğru diyor.
Yes, that's right. How do you know that?
Look, what do you need me to do, Lena?
Nereden biliyorsun bunu diyor. Sen nereden ne de sana ne lazım Lena diyor.
There's a man in town named Ghazi. He's not altogether there, if you know what I mean.
Gazi lazım bana diyor. Onu alacağım götüreceğim diyor. Evleneceğim.
His mother had epilepsy, so he used to pick up medicine for her each month.
Al beni lan al beni diyor. His anası diyor beni almıyor diyor.
She died 2 years ago, but Ghazi kept going to the store to pick up her prescription.
2 yıl önce Gazi'yi kandırdım. Anası da beni kandırırken gördü. Anası bana Gazi'yi almıyor diyor.
He likes his routine, and Ghazi can be very insistent.
Gazi diyor veri diyor. Çok veri diyor.
So I kept giving it to him.
Nokta nokta koymuşlar. Orayı çevirmemişler. Tövbe yarabbim.
You think he's been stocked?
Evet konuşmayı bitirdik. Yeter. Bu konuşma çok kötü yere gidiyordu. Gazi diyor, veri meri diyor. Allah Allah.
Kaç kaç kaç.
<laughs> Kaç kaç. Allah'ım yarabbim. Yan görev var burada.
Dur o zaman. Alalım.
Yan görevi alıyorum.
Al. Ben bir şurada var.
Gel sen de bas.
Alalım.
Sen de basman lazım. Gel. İki tane ayrı ayrı yapamıyoruz.
Ha.
He. Bu arada bunun adı Mesut'muş. Aa Mesut ne haber? Soyadın ne lan?
Dawood must still have a lot of things in that pawn
İbne.
Mesut Komiser.
Davut diyor çok mübarek bir insan diyor.
shop of his. Probably a bit of everything, really. I sure could use some of that stuff now.
Probably diyor. Ha. Davut hak.
Olaylar olaylar.
Davut çok mübarek bir insanmış. Dikkat edin diyor yani. Şu senin gösterdiğin adama gidelim. Ha burada burada. Jared. Harran'da Jared Zenci.
Hey, do you have spare keys for 202?
Well, what's the problem?
202 biliyor musun diyor. Ne problem diyor.
Something's going on in there. The door's locked from inside.
Birileri orada diyor. Kapalı kapalı diyor. Allah Allah. 202'ye gidelim abi. O görevi alalım abi.
202. Nasıl gideceğiz 202?
I'ya bas abi.
Evet.
202 görevi nerede ki bunun? Heh. Yok, find Gazi. Gazi'yi bul. Gazi'yi bul. O görev gelmemiş de hacı.
Dur 202.
Quest'e tıklayacağım da.
Acaba
Quest'te onlar gri.
More than fair.
Mother's Day seçsene, anasının günü.
anasının günü.
Quest'te I'ya bas. Quest'te de Mother Day diyor. Gördün mü?
Tamam o seçili.
He, onu seç. Ben de onu seçtim. Tamam. Hadi gidelim.
Things are bad.
Gazi'yi bul diyor eve. Gazi derken kimden bahsediyor bu acaba? Gönderme mi yapıyorlar?
Bakalım anlayacağız.
Ama o karı Gazi'nin hastasıydı ha o. Gazi'yi bulak da Gazi'nin malafatı falan baya büyük bir insan bile bence. Biraz geri dur. Yani bulduğumuzda geri dur, bize sarkmasın oğlum.
Things are bad.
Yani bize sarkmaz yani.
Tamam. Tamam.
De anası sıkıntı yaratabilir sonra. Çünkü anası kızı almamış Gazi'ye. Hadi gidelim abi.
Evet.
Hapşur!
Şöyle.
<coughs> Elhamdülillah. Çok şükür ya Rabbi.
Yardırıyorum.
Yardır abi. Ben de geldim. Evet. Find the Gazi'ye doğru gidiyoruz.
Yanıyor zombi. Yanıyorsun hani.
Oo, yanıyor. Yanarken ölmüyordu lan. Çekilir misin abi? Pardon. Pardon, çekilir misiniz? Lütfen rica ediyorum. Düştü mü lan? Yana doğru git. Yandan çık. Evet. Find the most load diyor. Must load. İyi zıplıyorsun ha.
Sağ ol.
Senin <clears throat> deden de iyi zıplayıcılardandı tahminimce.
<laughs>
Horozluk var mıydı?
Olmaz mı?
Vay. Allah düştüm. Aha tuttum lan.
Allah düşürmesin abi.
O ne lan? O ne olmuş oğlum? Dur hele dur.
Tek mi attın?
O değişik bir şekilde düştü lan. Tövbe bismillah.
Tek mi attın? Ne yapacağız?
Survivor Inside diyor.
Atlayacak mıyız?
Bilmiyorum. Şuradan gidelim gel lan.
Gel gel.
Dışı. Nereden? Heh.
Of canım bay.
Survivor Inside'a hiç bulaşma bence.
Oo, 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 oo.
Ne oldu lan?
Kaç abi kaç kaç kaç.
Ananı arvadını bacını aynı anda.
Ben kaçtım oradan.
Ben kaçtım diye bana bırakıp gidiyor. Ne güzel.
Allah abi sonra uuu dedim farkındaysan da.
Evet.
Yani şuradan mı gideceğiz? Gel.
Şuradan. Sen git ya, ben videoyu çektiğim için seni de alayım bari.
Tamam o zaman.
Çok hızlısın ya. Yetişemiyorum. Harran'da Jade diye bir zencinin ne işi var? Ben hala onu anlamadım. Bu oyunda anlamadığım bir sürü şey olacak. Bir de Harran'da büyük binaların ne işi var? Kerpiç ev vardır oğlum Harran'da. Ne olur? Soluklanıyorum. Nefes alamıyorum şu an. Kapatılmış bura. Burada zombi yoktur herhalde kapatıldığına göre. He.
İnşallah.
Skill açılmış diyor bu arada. Sen açtın mı?
Evet bana da geldi. Dur açıyorum.
Açıyorum ben de. Skill. Open. O iki tane iki tane. Vallahi bak bu skill neyi bilmiyorum ama açtım. Çantamız, inventörümüz çoğalsın değil mi arkadaşlar? Çoğalması için elimizden geleni yapmamız lazım. Evet, pasif hareketler. Yere kayma şeyi çok işime yarıyor. Ben de yere kayacağım zaten. Onu açtım.
Evet ben de onu açıyorum.
Kafadan vurma mı bilmiyorum. Şimşek hızı, bıçak atma. Şimşek neymiş? Kick stun. %10 diyor. Kick diyor. Stunlar diyor. %10 şansla diyor.
Ben onu açtım.
E ben de onu açacağım. Hadi çılgınlık olsun. Hadi gidelim abi. <clears throat>
Bu oyunda ilk işim benim şey açmak olacak. Hook açmak olacak. Hook gerçekten hayat kurtarıyor.
Burada da mı hook var ya? Bu arada Thresh'in hook'una şey gelmiş.
Ne?
Nerf. Nerf ama artı nerf, güçlendirme nerf gelmiş.
Buff. Buff gelmiş.
Evet. Aşağı ineceğimizden emin misin? Oğlum niye kayaların dibinden gidiyorsun lan manyak?
Umut ediyorum. Bir dakika abi, böyle bir şey yaptın ki çelişkiye düştüm. Dur bir dakika, haritaya bakayım. Oo. Üstünde olabilir. Yolun üstüne benziyor.
Aynen yolun üstünde.
Şuradan. Buradan çıkamıyoruz.
Çıkamıyoruz.
Nerede?
Mecbur yine abi, yine yapacak bir şey yok.
İyi. Onu en başta görseydim burada.
Aynen. Hiç dikkat etmedik.
Bak burada görev mi var? Kapıda.
Gel gel gel. Aa.
Dur bu kapıyı açalım.
Gazi? Is anybody in here?
He.
Burada yok.
Gazi burada yok.
Ben bileyim. Bu şurada. Gel burada.
Burada mı?
Gel.
If Mama ain't happy, nobody's happy.
Bu muydu lan Gazi?
So you better make Mama happy.
Bunun anası mı almamış bunu?
Gazi?
Oğlum o karı bu.
Me too. We have the same name.
Aa.
E demek ki lan öyle gariye böyle adam.
Are you from the video store?
Ana.
No, my name's Crane.
Oğlum dedi Gazi dedi, veri veri dedi karı.
Crane? Crane rhymes with train and brain and sane and grain and rain and
İşte biz herkese göre değişiyor abi.
Oğlum şuna bak ya.
plane and the other kind of plane and
But can I come in?
Gazi veri diye bilmem ne diye, anası almadı diye, ah diye
No, no, it's impossible.
Geç geç abi geç geç.
geceler diye.
Impossible. This is my it's
Geç abi ya.
Why do you keep asking me?
Mother's Day.
Bak hala konuşuyor.
Look, no, wait.
Don't argue with Guzzy. It doesn't work.
Evet. Ne yapıyoruz?
That's what the drugstore people say.
Şey mi gidiyoruz?
Hala konuşuyor bak, hala konuşuyor.
Gitti mi?
Şerefsiz. Bütün hayallerimizi suya düşürdü şerefsiz pezevenk.
Şeye gidiyoruz. Burada nasıl çıkalım? Geri gidiyoruz galiba.
He, Gazi'yi bulduk. Çükünün boyu kısalmış diyeceğiz. Ya da boyu mu kısalmış ne diyeceğimizi bilmiyorum ama. Biz ne bekliyoruz Gazi'den, Gazi ne diyor.
Artık kalkmamış direkt.
Böyle dar ortamları hiç sevmiyorum ama yapacak bir şey yok.
Oo, gel gel kenardan.
Neredesin lan? Oho, sen yardırıyorsun, arkadan zombilerin bana saldırıyor.
Ne yapayım? Şu oyunun müziği beni deli ediyor ya.
Ben kıstım ya.
Bu değişik, egzantrik bir müzik var.
Nereye gideceğiz biz? Sağdakine mi soldakine mi?
Fark etmez. İkisi de ayrı görev.
Ulan, buraya gidelim.
Ha polis lan.
Buradaki şu.
Polise bak polise.
Hocam sen polis misin?
Vay be. Polise bak, zombi olmuş ya.
Yalnız gel gel şuraya gel.
Hep bu PKK'lardan dolayı ya şerefsizler.
Koru beni.
Koruyorum. Abi patlayan geliyor, koruyamayacağım. Aa, çabuk ol.
Açtım. Gel gel çabuk kapatacağım.
Kapat kapat kapat.
Alarm çalıyor.
Bitch, not now.
Bu ne alaka?
Bir şey arayacağız. Buldum.
Oo.
Buldum.
Gotcha.
Abi ayvayı yiyeceğiz ha. Her taraf zombi dolu. Ha burada zombi var. Ananı arvadını sikeyim.
Ne oldu lan?
Zombi var burada.
O nasıl girdi içeri?
Bir anda çıktı şerefsiz. İçeri giremiyorlar la tahminimce.
Aa, bu nasıl geldi?
Bu vardı, içerideydi bu. Ölmedi la. Ölmüyor la. Bak hele. Siktim baş belası.
Nerede? Nerede öldü?
Alarm sustu. Ama dışarıda bir şey, hızlı koşan zombiler var ha. Ne alacağız buradan?
Biliyorum. Alacağımızı aldık. Çıkmamız lazım da nasıl çıkacağız?
Aldın mı? Şurayı da al. Bak para kasası var orada.
Aldım ben.
Başka almadım.
De çıkarsa enseleniriz direkt.
Şuradan çıkacağız abi. Yardıracağız. Hızlı koşanlarla giremeyiz şu an.
Öldüremez miyiz?
Baksana bu kaç saatte öldü bu.
Yalnız silahımız repair'le değil diyor onlar geç oluyor.
Ha, repair'li değil harbiden de.
Ben repair verdim ben şimdi.
Dur. Dur abi o zaman.
Girdi daha.
Tamamdır abi. Kürek var bende.
Abi şurada erotik filmler var. Erotik filmler var burada.
Bakalım. Nerede?
Şaka abi. Altı, hepsi filmlerin hepsi aynı. Baksana abi.
Adamlar hep durmadan aynı filmleri izlemişler.
Hans 2, Hans 2, Hans 2, Hans 2, Hans 2.
Aynı filmi. Hans'ın siki. Hans'ın siki. <laughs> Hadi gidelim.
Love 2. Evet, çıkıyor muyuz?
Açtım. Görmedi. Gördü.
Görmedi, görmedi.
Gördü. Görmedi. Gördü.
Genelde yardır. Genelde yardır.
Hans'ın anasını bulacağız büyük ihtimalle abi. Anasının diyor. Ne diyor? Anasının özel kutusunu bul diyor.
Lan nereye gidiyor şu tarafa?
Şu taraftan da hızlı koşan geldi. Gel şunu indirek. İki taneler la.
Gelsin gelsin. Bırakın gelsin. Gel gel.
Amını sikem.
Birini aldım sen.
Tamamdır, hadi gidelim.
Dur şunları da alalım. Paralarını al paralarını.
Gidelim, paralarını alak doğru. Oha. Kafaya bir vurdum.
56 lira.
Ey.
26 lira.
Çok güzel oldu ya. Tamam, metal çıktı.
Evet, yerde. Yerde yerde.
Ne geldi? Aha. Durar mısın? Abicim bir dur. Lan bir dursana. Düşmüyor da bak, dur diyorum düşmüyor. Allah Allah.
Terbiyesiz.
Terbiyesizden ne terbiyesiz? Abi sen niye yardırıyorsun? Ben gidiyorum demiyorsun bana ya.
Yok ben buradayım. Hala buradayım. Sıkıntı yok. Gel.
Hadi gidelim.
Lambayı kapat. Lambayı kapat. İsraf israf.
Ha, lambayı kapattım. Tabi israf. İsraf hoş bir şey değil. Allah'ın hoşuna gitmez. <clears throat> Hiç bence bunlara bulaşma.
Şunları da al.
Bulaşak mı?
Kapıyı açacağım. Kapıyı açacağım zaten.
Ha, o zaman bulaşacağız. Şunu hallettim. Şunu da halledem. Vallahi şu an kafam dönüyor ama ne yaptığımı bilmiyorum. Onu da öldürdük. Ağzını yüzünü sen şerefsiz. Şerefsiz.
Allah ne verdiyse dalıyorum.
Şerefsiz. Şerefsizin evladı. Gebersene. Gebersene.
Koru beni.
Ha, repair'i yok silahın. Gel lan. Geber lan. Geber lan. Geber. Çok şükür.
Kapıyı açtım ama
Aa, bir sürü geldi ya. Çabuk al onu. O şeyi bulacağım şeyi.
arıyorum.
Kahve var.
Buldum.
F'ye bastım. Buldun mu?
Buldum.
Kahve mahve var burada. Al bunları.
Alıyorum. Stick falan var. Abi gel arka kapıdan çıkıyoruz gel gel.
Tamam.
Gel, gel, gel.
Gazi'nin anasının özel kutusunu aldın değil mi?
Aldım.
Herhalde çeyiz kutusuydu anasının.
Büyük bir ihtimal. Gene aynı yere geldik.
Oraya özel şeyler koymuş.
Yardır.
Buralarda neler yapmışlar? Zombiler birbiriyle yiyişmişler.
Çıkabilecek miyiz?
Çıkışamıyoruz mu?
Yok.
Çıkamıyoruz. Boşa geldik.
Yola dolanacak mı? Sağlam dolanacak mı?
Çok.
Abi tamam, biz buradan gelmedik mi? Nereden geldik biz?
Geldik. La buradan yukarıdan bir atlamıştık, gel.
Neredesin?
Buradayım.
Tam geliyorum bekle.
Polisten kurtul da gel.
Burası kötü. Artık mümkün değil. Genelde
Yavaş. Hemen soluğu gidiyor ya, öleceğim.
yoruluyor demek ki. Oyalayamıyorum zaten.
Heh.
Yok, yukarı mı çıkacağız? Dur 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 dur. Bir dakika dur.
Yok la, yukarı değil la. Aşağı aşağı.
Hı. Elini ver elini.
Burada şey var, rahat ol.
Nereye?
Atla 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 atla.
Evet.
<laughs>
Evet. Çok rahatım şu an var ya. Gerçekten. Bayağı rahatladım ya.
Gazi'ye de anasının şeyini bulduk de.
Yes?
Anan.
Here's your movie and your chocolates.
Anasını diyorsun.
Wait till Mom see this.
Ananın çikolatasını bulduk. Tövbe yarabbim, bu nasıl oyun lan?
Gazi wins again! Hooray for God!